Ha ha ha. Cadı abla geldi. Emir ile Yavuz beni özlemişlerdir. Bir bakayım bakalım neler yapıyorlar. Onlara çok güzel bir şakayla geldim ama şşş, sessiz olun çocuklar. Annesi duymaması gerekiyor. Bakalım neredelermiş? Annesi galiba mutfakta. Hiç sesimi çıkarmadan Yavuz ile Emir'i bulmam lazım. Çok güzel şaka hazırladım. Onlara şakalı okulundan geliyorum. Emir ile Yavuz nerede acaba? Bir bakayım bakalım. Oo, uyuyorlar. Yaşasın. Tam da istediğim gibi. Şimdi şakamı yapabilirim. Aa, kapı da kapandı rüzgardan. Tam cadılara yarışır bir hava oldu. Aa, tam da istediğim gibi Emir ile Yavuz'u uyuyorken yakaladım. Şş, sessiz olun arkadaşlar. Şimdi kötü planımı onlara şakamı yapacağım.
Oh no!
Yavaş yavaş gideyim bari. Sanki uyanacaklar gibi. Ay çabuk gideyim hemen. Şimdi Emir'in saçlarını keseceğim. <laughs> Kırt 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 kırt. Kestim. Çabuk kaçayım hemen. Çabuk gideyim Emir'i yakalamadan. Çabuk kaçmam lazım. Aa, çok güzel şaka yaptım ya. Hemen kapıyı açayım çıkayım buradan.
Ya kim geldi bizim yanımıza? Emir! Emir çabuk uyan, ne oldu sana?
Ya ne oldu abi ya?
Saçları yok.
Uh-oh. Yani
Hemen gidip annemize söyleyelim.
nasıl yok ya?
Saçların basma yok, git aynadan bak istersen.
Bakayım. Dalga mı geçiyorsun ya?
Hayır geçmiyorum, bak saçlarına. Burada saç yok.
Nasıl ya? Yok gerçekten ben.
Evet.
Bakayım. Ya abi nasıl ya saçlarım yok?
Basmaya yok bak. Saçların yok, hemen gidip annemize söyleyelim.
Dur aynadan bakacağım. Saçlarım yok gerçekten abi. Anne!
Anne çabuk gel.
Anne!
Geliş Möslümer'e birisi biz uyarken saçlarını kesmiş. İstersen kel kel oldu kardeşim.
Annem sakin ol. Ne oldu oğlum? Bir dakika dur anneciğim.
Möslümer kel oldu.
Kel mi oldu?
Cadı birisi gelmiş kel yapmış kardeşimi.
Ne? Cadı mı gelmiş?
Büyük ihtimalle cadı yapmıştı. Çünkü birisi habire geliyordu.
Eyvah eyvah. Cadı uzun zamandan beri bize uğramıyordu ya. Yine mi geldi bu cadı? Kel mi yapmış Emir'e bakayım. Ay ah çocuğumun saçları gitti ya.
Saçlara bak.
Anne benim saçlarım yok. Ne yapacağım?
Eyvah eyvah Emir ne oldu saçlarına anneciğim ya?
Bilmiyorum.
Keltoş oldu.
Ay gerçekten de kel olmuşsun ya.
Ya anne beni düzelt ya, saçlarım geri çıksın.
Anneciğim saçların geri çıksın da kim yaptı bunu sana böyle?
Bilmiyorum.
Hay Allah ya Emir.
Ben kardeş olmayacağım.
Allah'ım çocuğum saçları gitmiş. Cadı kesin cadı girdi içeri. O cadıyı ben bir yakalarsam görecek gününü. Neyle yaptı ki acaba sizi ya?
Bilmiyorum ki.
Makas. Makas. Emir makas nerede?
Ben Bilmiyorum ki.
Ay, kesin makasla kesti anneciğim bu saçlarını senin. Çünkü geçenlerde ben bir haberlerde okudum. Cadı bir tane sihirli makas yapmış.
Makası buldum.
O makasla bütün çocukların saçlarını kel yapıyormuş. Bu mu?
Bizim yok.
Evet.
Bu mu acaba? Kesin bu makasla yaptı.
Değil.
Seni yaramaz.
Baktım şeyin üstünde duruyordu.
Bizim.
Benim ödevi yapma masamın üstünde duruyordu.
Hay Allah ya. Emir'in saçlarını şimdi nasıl şey yapacağız? Tekrardan yerine getireceğiz.
Sen.
Sihirli değneğimiz vardı bizim.
Anne ya. Ben saçlarımı geri istiyorum.
Anneciğim üzülme, tamam, şimdi ben abine söyleyeyim. Sihirli değneğimiz vardı bizim, cadının bütün sihirlerini bozuyordu.
Çabuk getirsin yoksa cadıya okuluna söyleyelim.
Tamam anneciğim söyleyelim. Yavuz Yavuz anneciğim çabuk, cadının sihirini bozacak bir tane değneğimiz vardı bizim. Onu bul gel hemen çabuk.
Arıyorum.
Kesin o işe yarar anneciğim. Buldun mu?
Buldum.
Bak bakalım. Yarıyor mu işe? Evet yarıyor. Hadi gel, ışıkları yanıyor.
Işıklar kapatılsın. Tamam.
Anneciğim öyle yaramıyor.
Yarıyor.
Gel sen şimdi Emir'in üstünde deneyeceğiz onu. Yavuz.
Emir'in saçları geri dönsün.
Ve saçlarım geldi geri.
Emir saçların geri geldi annem, gel bakayım buraya, gel gel.
Yeah!
Ay oğlum saçları tekrardan geri gel. Nereye gidiyorsun Emir? Gel buraya, sevinçten nerelere gidiyor ya?
Okus pokus Mesut.
Oğlum saçlarına tekrardan geri kavuştu.
Okus pokus Mesut Emir böyle yaramazlık yapmasın.
Yavuz. Gerçekten de işe yarıyor mu? Yok, Emir de yaramazlık konusunda yaramıyor. Emir şu an şımarıklıkta son safhada. Yavuz anneciğim kaldır bu sihirli değneği.
Beni gör. Ver bakayım.
Sakın cadı bulmasın, bulursa eğer.
Benim bu.
Emir bu sihirli değneği kaldır anneciğim. Eğer cadı bulursa anlar sizin sihirli değneğimiz olup da onun büyülerini sihirlerini bozduğumuzu. Hemen kaldıralım anneciğim. Sizin odanıza koyun, hala orada bulur Emir. Koş anneciğim sizin odanıza. Yavuz yerine sakla anneciğim yine onu. Neredeydi yeri? Yavuz neredeydi anneciğim yeri?
Ver ben biliyorum.
Emir orada değildi anneciğim. Abin neredeydi? Heh.
Ben bir şeye bakacağım.
Efendim anneciğim.
Dilim acıdı.
Elin mi acıdı? Ama dikkat et Emir ya. Neyse çocuklar, tekrardan saçlarınız yerine geldi.
Ya benim elim çizdi ya.
O cadı bir geçirsem elime.
Bak benim elim ne oldu bak.
Böyle saklıyorum.
Evet çizmiş anneciğim. Sakladın mı? Aferin benim oğluma. Hadi bakalım, bir daha cadı gelirse kesin uyanın ama, tamam, bana haber verin.
Tamam, ben onu silahla vururum eğer ki gelirse.
Bence
Anne benim çok canım muz meyve istedi ya.
çok canım meyve muz mu iste? Tamam anneciğim hemen. Mandalina de istiyor musun?
İstiyorum, şeker de istiyorum.
Şeker olur mu canım? Meyve istiyorsun. Muz vereyim, mandalin, elma. Onların hepsini sana bir tane meyve tabağı hazırlayıp geliyorum anneciğim.
Elma istemiyorum. Elma olmaz.
Elma olmasın mı? Tamam o zaman muzla mandalin olur mu?
Ya da olsun elma.
Olsun mu? Tamam o zaman. Hadi sen git içeri, ben...
Kivi?
Kivi de olsun, kivimiz de var. Sen içeri git hadi, ben meyve tabağını hazırlayıp geliyorum anneciğim. Emir'in meyve tabağını da hazırladım. Gideyim götüreyim bakalım. Çok canım meyve istemiş. Aferin benim oğlum. Bak ne güzel sağlıklı sağlıklı meyvelerle besleniyor. Anneciğim hadi gel. Emir. Ne yapıyorsun anneciğim orada? Hadi gel, meyve tabağını nereye koyayım? Gel buraya masaya koyayım da masada yersin.
Köpeklerim de oynuyor. Köpeklerim de oynuyor.
Köpeklerinle mi oynuyorsun anneciğim? Tamam.
Köpeklerim de istiyor.
Güzel güzel meyvelerini bitir. Hadi bakalım sen meyvelerini ye de güç topla, birlikte temizleriz.
Yok temizlemem ben.
Yapacak bir şey yok, sen yaptın onları. Hadi bakalım ben gidiyorum yemek yapmaya. Ye güzel muzlarını.
Goril gelmiş evimize, çabuk giy. Ellerine gelin. Çabuk çabuk. Goril gelmiş evimize.
Oğlum ne diyorsun? Ne oldu anneciğim?
Goril gelmiş evimize.
Anneciğim goril bizim evde ne işi var oğlum?
Ben gelmiş içeride.
Oğlum hayal mi görüyorsun anneciğim sen ya? Ne gorili?
Ama da
Geleyim bakalım hadi oğlum. Bir maymunlar, bir goriller, ne bu ya? Hani bakayım nerede? Eyvah eyvah, gerçekten de goril gelmiş evimize ya. Aa, bu goril nereden çıktı geldi böyle acaba? Hayvanat bahçesinden kesin kaçtı yine. Goril senin bizim evimizde ne işin var?
Ben buraya muz yemeye geldim. Ben muz yemek istiyorum ya, muz var mı?
Anneciğim goril muz istiyor.
Muz yok bizde.
Nasıl yok? Ben orada tabakta görüyorum, muz var orada.
Muz değil ki, o çilek.
Çilek mi? Oğlum görüyor ya anneciğim, neresi çilek bunların, muz olduğunu bilir. Bir tanesini verelim mi? İki tane var anneciğim muzların.
Ya.
Bir tanesini verelim.
Baba bu
Yoksa gitmem evinizde bana bir tane verin. Yoksa evinizi buraya hepsini dağıtırım.
Ben vermeyeceğim.
Vermeyecekmiş ama goril ne yapalım yani? Emir başka vermek istemiyor sana.
O zaman ben de evinizden gitmiyorum. Ohoy, burada oynarım işte. Oynuyorum ben burada.
Ben de vermiştim, vermeyeceğim.
O zaman sen bizim evimizde yaşa, sen bizim evcil hayvanımız ol. Ne dersin goril?
Olur olur, çok güzel olur ya. Burası da çok güzelmiş, çok rahatmış. Ben burada oyunlar oynayayım birlikte sizinle.
Emir bizimle oyunlar oynamak istiyor anneciğim. Oynasın mı?
Anlarsın.
İyi tamam bakalım. Goril kabul ediyor musun bizimle birlikte yaşamaya?
Kabul ediyorum, kabul ediyorum. Ama ben nerede yaşayacağım? Ben içeride yaşayamam ki ya. Bana çok sıcak gelir bu içerisi. Balkonunuz falan yok mu? Balkonunuzda durayım ben.
Var var gorilcim, gel ben seni götüreyim balkona. Hadi gel beni takip et.
Biliyorum benim bakalım nereye gidelim?
Buradan geç bakalım. Geç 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 geç. He, mutfaktan balkona çıkacağız şimdi. Gel bakalım gorilcim. Sen çok tatlı bir gorilmişsin ya. Aslında goriller çok korkunç olur derler ama sen baya bir güzel bir gorilmişsin.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Hadi bakalım böyle yürü. Yavaş yavaş beni takip et böyle. Aferin sana goril. Şurada balkon kapısı var. Gorilcim buradan çıktın mı direkt balkona çıkıyorsun. Orada sen yaşayabilirsin. Tamam, ben sana muz da getireceğim. Bak burada bir sürü muzlarımız daha var. Sen muz istiyordun. Karnın çok acıktı herhalde. Hayvanat bahçesinde seni beslemediler mi?
Yok ya, nerede beslesinler, istiyorum oralar bana sıra gelmedi. Hepsini yediler, ben de kastım geldim. Sizin evinizde çok muz olduğunu duymuştum.
Tamam tamam gorilcim, ben vereceğim sana. Hadi çık bakalım sen balkondan da evimizi dağıtma ya.
Ya muz yok.
Muz var ya anneciğim ama ya canı çok istemiş. Bir tanecik muz veririz ya. Baksana ama ne kadar tatlı goril ya. Tamam mı? Bir tane verelim. Olur mu anneciğim?
Ben orada.
İyi tamam, bir tane verelim sana. Dur bakalım goril. Bunu istiyor musun?
İstiyorum, istiyorum, alayım, teşekkür ederim.
Gorilcim burasını beğendin mi? Bak sana
Ne güzel ev yapacağız, tamam mı? Kartondan falan kapatırız. Çok soğuk da görmezsin. Tel örgüler de var. Hem düşmezsin de, balkonumuz çok yüksek ama sen buradan düşmezsin. Emir'e yapmıştık biz bunu düşmesine, değil mi Emir'cim anneciğim? Muzunu da yedin mi?
Yedim yedim, çok güzelmiş. Elinize sağlık, teşekkür ederim. Ben biraz burada bir iki gün dinleneyim. Ondan sonra tekrardan evime geri dönerim. Teşekkür ederim. Oh oh oh, çok güzel. Oh oh, yaşasın. Ne güzel evim oldu ya. Emir teşekkür ederim beni evinize kabul ettiğiniz için.
Emir teşekkür ediyor anneciğim bize. Bak görüyor musun maymun, gorilcik maymun diyordum ya.
Ama 3 günden sonra gidiyor.
3 günden sonra gidecek ama değil mi? Üzülür müsün giderse? Gitmesin mi? Goril gitmeyecekmişsin ya. Emir seni çok sevmiş, tamam mı?
Tamam o zaman ya, bir hafta dururum o zaman burada. Bir hafta sonra ama benim de annem var babam var, beni merak eder.
Anneciğim, annesi babası merak edermiş. O yüzden çok duramıyormuş. Tamam mı oğlum? Yapacak bir şey yok. Biraz dursun. Sonra yine bizim ziyaretimize gel, tamam mı goril?
Tamam tamam gelirim, teşekkür ederim. Hadi bakalım siz işinize bakın. Ben de burada biraz oynayayım ya, ne güzelmiş. Buranın manzarası da çok güzelmiş ya.
Tamam hadi bakalım goril, görüşürüz bakalım. Hadi biz gidiyoruz içeri.
Boy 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 boy.
Hadi Emir yürü yürü, kapatalım anneciğim dur şeyi de. He. Hadi yürü Emir'cim, ye anneciğim muzlarını. Gorili de verdik. Son bir tane muz kaldı, o da abinin. Aman aman goril yemesin onu da. Eyvah eyvah, yürü anneciğim yürü yürü, çabuk çabuk çabuk. Ye anneciğim muzlarını da bitirelim. Ben de mi yesem ya? Benim de canım çok istedi. Ben de yiyeyim bir tane, verir misin bana da? Bak vermiyor ya. Ah senin şaşkın. Emir ya ver şundan bir tane, ben yiyeyim anneciğim. Teşekkür ederim ya. Ay yufka yürekli çocuğum benim ya. Verir annesine de, kıyamaz.